Anadolu Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Çerkezköy'de bulunan fuarımıza geldik. Kime misafir olduk? Hayat Grup ve Çetin Akademi'ye misafir olduk. Yanımızda kurucumuz Özber Çetin bulunmakta. Özber Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun Enes Bey. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, çok naziksiniz. Çok mersi, çok sağ olun. Öncelikle biraz sizleri tanıyalım. Sadece Hayat Grup olarak veya Çetin Akademi olarak burada yokuz. Öncelikle güzel fuar geçirmeniz dileğiyle, güzel temennilerde bulunmak istiyorum. Siz biraz sizleri tanıyalım. Ekran başındaki izleyenlerimiz biraz sizlerden bilgi alsın.
Çok teşekkür ederim öncelikle. Ee, Hayat Grup ve Çetin Akademi Şirketler Grubu olarak bu sene dokuzuncu yılımız. Ee, önümüzdeki yıl Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında onuncu yılımızı kutlayacağız Allah nasip ederse. Hayat Grup ve Çetin Akademi Şirketler Grubu e, söylediğim gibi bundan dokuz yıl önce e, Çorlu merkezli olarak kuruldu. Şu anda e, Türkiye'nin birçok ilinde, daha doğrusu seksen bir ilinde başta belgelendirme faaliyeti, e, onun dışında iş sağlığı ve güvenliği, e, personel temini gibi birçok alanda faaliyet faaliyetini yürütmekte. Bizim e, on dört tane e, faaliyetimiz, yirmi iki tane markamız var. Bu markalarımızın en büyüğü Çetin Akademi ve Hayat Grup. E, Marmara bölgesinde fabrikaların nitelikli personel temini, e, iş sağlığı ve güvenliğinde yaşadığı sıkıntılar ve sorunlar, e, personelin sağlıkla ilgili mobil sağlık hizmeti başta olmak üzere e, birçok alanda hizmetlerini devam etmekte.
O zaman sadece şunu söylemek istiyorum. E, yanlışım varsa düzeltmenizi istiyorum. Sadece işvereni değil, aynı zamanda e, personel olarak çalışan e, elemanlara da aslında bir hizmet olarak biz burada hizmetimizi veriyoruz. Çünkü tabii işveren olarak bunu yapmak zorundayız ama biz aynı zamanda e, dediğiniz gibi işte e, belgelendirme, ilk yardım olsun, e, Birebir mobil olarak e, sağlık hizmetleri olsun. Peki şeyi sormak istiyorum. Vermiş olduğumuz hizmetten faydalanmak isteyenler, e, ekran başında izleyenler, gelip tabii bizi fuarda ziyaret edecek olan misafirlerimiz var. Ofislerimize bizleri ziyaret edebilirler. E, ne yapmaları lazım veya bu hizmetten faydalanmak için izlemesi gereken yol ne?
Evet, e, yaklaşık e, bu bizim beşinci yılımız. Fuara her sene e, öncelikle şunu söyleyeyim. Trakya bölgesinde düzenlenen e, sanayicimizi ve çalışanlarımızı doğrudan ilgilendiren birçok etkinliğe, birçok fuara katılıp onlarla birlikte olmaya, onlara ulaşmaya, bizlere daha çabuk ulaşmalarını sağlamaya gayret gösteriyoruz. Ee, Çorlu merkezimiz ve Çerkezköy şubemiz, e, Kırklareli'nde bir organizasyonumuz, e, İstanbul'da lokal organizasyonlarımız ve Ankara'da bir şubemiz mevcut. E, Çetin Akademi sosyal medyayı iyi kullanan, e, özellikle çalışanlara ve iş arayanlara hızlı bir şekilde ulaşmayı sağlayan, e, hayat C V nokta com markasıyla iki bin on beş yılında kur-, kurduğumuz markayla e, iş arayanların ve işverenlerin işte iş, işte hayat sloganıyla doğrudan bizlere ulaşabildiği bir portal. E, dolayısıyla biz insanların bize ulaşması için e, sosyal medyayı ve web sitelerimizi çok iyi kullandığımızı düşünüyorum. E, bu vesileyle, bu aracılıkla bize ulaşabilirler.
Şunu söyle belirtmek istiyorum öncelikle. Kesinlikle evet, bahsetmiş oldukları e, şirket olarak göstermiş oldukları başarı e, ve işte ilkler kesinlikle bu kadar olduğunu düşünmüyorum. Daha fazlası zaten var. E, araştırdığınızda veya gelip birebir gördüğünüzde göreceksiniz o mütevaziliğinden de e, Özber Bey'in. E, biz hepinize o zaman hem işverenleri hem de kıymetli çalışan arkadaşları e, diledikleri zaman tabii ki fuar zamanı fuara yetişebilirseniz fuara, aynı zamanda ofislerimize veya telefon numaralarımıza, mail adreslerimizden de aklınıza takılan bir soruyla alakalı birebir iletişime bekliyorum. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden, kıymetli vaktinizden, bu e, özellikle hizmetinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Evet efendim, bugün Hayat Grup ve Çetin Akademi'ye misafir olduk. Yanımızda kurucumuz Özber Bey bulunmaktaydı. Tekrar çok teşekkür ediyoruz ekip olarak bizleri misafir ettiği için. Biz de onları burada misafir ettiğimiz için çok mutluyuz. Hepinizi bir kez de olsun çayımızı kahvemizi içmeye, aklınıza takılan sorularla alakalı aynı zamanda köşeye bırakmış olduğum aplikasyonları ve sosyal medya hesaplarını da takip etmeyi unutmayın diyorum. Bu sözü buradan alıp merkez sözü duyalım bırakıyorum.